Dur hele dur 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 dur. Dur hele dur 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 dur. Oo! Kemal.
Ahmet.
Kardeşim benim be.
Lan oğlum nereden çıktın sen?
Askerdeydim kurban, yeni geldim.
Vay babam.
Canım kardeşim benim be.
Güllü. Bak bu en yakın arkadaşlarımdan biri. Ahmet.
Merhaba Güllü bacı.
Merhaba.
Hadi be Ahmet, geç kalacağız.
Tamam be. Biz de bir düğüne gidiyoruz çalmaya. Siz de gelsenize. Hadi ya, ne var bunda bu kadar düşünecek? Alt tarafı düğün. Hadi hadi hadi.
Hadi.
Hayırdır? Oo, tövbe. Zaloğlu.
Bereket versin benim kabak.
Tanıyamadım da bıyıkları şey sünnet ettirmişsin.
Öyle oldu, kestik biliyor musun? Emir büyük yerden.
Vay anasını.
Hmm.
Hmm. İyi, iyi, geç, geç. Ne getirdin?
Rakıyla meze.
Ee? Hayırdır, uzun zamandır gelmez oldun.
Hafız,
Ha.
benim sana bir işim düştü.
Ne işiymiş o?
Elci Cemşir'in kızı. Güllü.
Lan Güllü'ye abayı mı yaktın yoksa?
Tas tamam öyle. Hafız, ben alacağım o karıyı.
Sen ciddisin ha?
Ne sandın ya? Ocağına düştüm Hafız. Ben şimdi kalkıp dayıma gitsem beni azarlar biliyorsun.
He?
Ama Yasin Ağa'nın sözünü dinler ha?
Anlaşıldı şimdi Vehbi'nin kerrakesi.
Yasin Ağa senin öl dediğin yerde ölür. Yalan mı?
Hı, doğru.
Doğru ya. E doğruysa artık üsyanı senin zekana kalmış ha?
Benden sağ öğüt. Yasin Ağa ile aranı iyi tutmaya bak.
Sen? Sen ne yapacaksın?
Sana ne benden? Sen Yasin'le aranı iyi tutmaya bak, gözüne gir. Gerisini bana bırak.
Ay doğar ayazlanır, ay doğar ayazlanır, gün doğar beyazlanır, gün doğar beyazlanır. Gelin olacak kızlar, gelin olacak kızlar, hem gider hem nazlanır, hem gider hem nazlanır.
Oturmaya mı geldiniz siz buraya? Oynamayanın kaynanası olsun be. Kalkın be, kalkın.
Haydi çifte telliye, Ayşe Fatma Hayriye, Çapkınlıktan usanmaz, yaşı gelse elliye. Haydi çifte telliye, Ayşe Fatma Hayriye, çapkınlıktan usanmaz, yaşı gelse elliye.
Gördüm demin.
Neyi?
Geline nasıl baktığını. Kim bilir sana nasıl yakışır gelinlik.
Ben gelinlik giyebilecek miyim acaba?
Giyeceksin elbet, niye giymeyesin? Hem de dünyanın en güzel gelini olacaksın. Benim gelinim olacaksın.
Demek Güllü gelin oluyor ha? Muzaffer Bey'e akraba oluyorum öyle mi? Allah be Allah!
Paraya para demeyeceğiz oğlum. Yediğimizi bir daha yemeyeceğiz. Giydiğimizi bir daha <laughs> giymeyeceğiz.
Of be!
Mesela çekmişim İngiliz laciverdinden takımı. Saçları böyle bir yantinle gıcır gıcır yapmışım. Geçmişim Muzaffer Bey'in sekiz silindirlisinin direksiyonuna. Doğru İstanbul'a.
Bak hele.
Hı.
Zaloğlu'na Güllü kızı kaça vereceksin?
Ee, İmam nikahını bir kıyalım. Gerisi kolay. <laughs>
Sonrası kolay diyorsun ama bedavaya da olmaz ki. Ya Güllü kız nereden baksanız su içinde iki bin eder.
Sekiz yüze de olur. Altı yüze, beş yüze de olur. Yeter ki kapağı çiftliğe atalım. Hı.
Ee, Zaloğlu ne zaman gelip isteyecek Güllü'yü?
Tasa etme. Zaloğlu Güllü kıza kafayı takmış bir kere. Yarın bir gün dayısını ikna eder, gelip isterler. Ama
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.